Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Samsung A iki yüz altmış telefonumuz var. Telefon şarj soketini değiştik. Değiştiğimiz halde değiştiğimiz halde şarj almıyor. Bunu hep beraber çözeceğiz. Şimdi önce ölçü aletiyle şarj soketimize voltaj normal geliyor mu? Evet. beş volt normal geliyor. Şimdi beş volt buraya geliyor. Yani soketimiz sağlam. Soketten sonra ki olan arızamız nerede? Onu bulacağız. Şuraya beş voltumuz geliyor. Buraya beş voltumuz geliyor. Buraya beş voltumuz geliyor. Yani buradan buraya kadar hiçbir yerde problem yok. Buradan sonra şarj soketimiz artı bacağına dört nokta küsür voltaj gelmesi lazım. dört on, dört yirmi. Bu voltajımız gelmiyor. Yani bu bölümde bir hatamız var. Bu hatayı keşfedeceğiz, çözeceğiz. Hatamız nerede? Evet. Şurada beş volt olması lazım. Yani buradan bu tarafa beş volt akım geçmesi lazım. beş volt akım geçmediği için şarj almıyor. Bunu buradan buraya kadar bir tel çekeceğiz ve beş volt elektriğimizi getireceğiz. Onun için şu parçamız arızalı yani. Bu parçayı yenisini bulursak yenisini değiştireceğiz. Yenisini de bulamadığımız için alternatif yolları deneyeceğiz. Onun için önce bu parçayı söküyoruz. Bu parçayı söktükten sonra bakacağız, deneyeceğiz, test edeceğiz. Şu parçamız arızalı gösteriyor. Yani buradan bu tarafa beş volt akım geçmiyor. Evet. Şu parçamız söküldü. Bacaklarını tam temizleyeceğiz.
Cihaz sıvı teması aldığı için soket tarafından buradaki bu parçayı bozmuş. Bu parçayı bozduğu için, bu parça bozulduğu için şarj almıyor. Soket değiştiği halde. Evet. Az bir şey reçine yardımıyla temizliğimizi yapalım. Ve tinerle temizleyelim. Yapacağımız, tamir yapacağımız bölümü görebilmek için. Evet. Şu an temizliğimizi yaptık. Arızalı olan parçayı kontrol ediyoruz. Evet. Görüldüğü gibi çürümüş sıvı temastan dolayı. Bunun bacakları sağlamsa bunu bacaklayıp takabiliriz. Tabii mümkündür. Temizleyip bir deneyelim önce. Bu bozuk anlamına gelmez. Şöyle. <clears throat> Evet.
Bacaklarına sıvı temas aldığı için sıvı temas aldığı için bu entegre bozulmuş. Acaba düzeltebilir miyiz? Ona bakacağız şimdi. Hiç düzeleceğe de benzemiyor. Çürümüş. Evet, şuradaki şey bayağı çürümüş. Evet. Bu çürüdüğü için bunun yedek parçasını bulamayabiliriz zaten. Biz onun için alternatif yolumuza deneyeceğiz. Alternatif yolumuz nedir? Alternatif yolumuz buraya kabloyla kabloyla devreyi tamamlatmaya çalışacağız. Onu yapıp yapıp devreyi devreyi yapıp sonuçlandıracağız. Şimdi devreyi yapıyoruz. Şuradaki üst taraftaki bacak çürüdüğü için şunların bir tanesinden alabiliriz devremize.
Onun için yalıtımlı telimiz yalıtımını yakıyoruz. Evet. Kamerayla kamera çekerken yapmak da biraz zor oluyor ama normalde kamera olmasa çok kolay olacak bu iş. Kamerayla çekim yaptığımız için evet. Şimdi tam kameranın karşısında tutturmak biraz zor.
Evet. Bu işimiz tamam. Şimdi şu kablomuzu kesiyoruz ve ölçü aletiyle ölçerek sonuçlandırıyoruz. Evet. Şarjı taktık. Şimdi az önce batarya bacaklarına voltaj gelmiyordu. Şöyle. Şimdi batarya bacağına voltaj gelmesi lazım. Yani artı bacağına dört volt. Şöyle. Evet. dört volt geliyor. Yani şu an buradan buraya kadar hiçbir yerde bir hatamız yok. Şarj voltajımız normala bindi. Kablo değil de şöyle göstereyim. Hı. Evet. Yani akımımız geliyor şu an. Voltajımız normal. Az bir artısı eksisi olabilir. O da normal. Şu an şarj almaya başlar bu cihaz. Ölçü aletiyle ölçtük. Bir de telefonu da test edelim. Hep beraber görelim şekli sonucunu. Evet, telefonumuzu anakartını takalım, yerine oturtalım. Evet. Anakartımız tamam.